İşaret verildi. Alex, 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 Alex.
Aurelio. Alex ve üçüncü gol.
Uğur. Uğur süratli aldı topu. Keşman ortada. Yerden Keşman dokunamadı. İkinci gol. Gol Alex attı.
Vederson. Carlos bırakıyor. Alex ayak koyuyor, gol. on ikinci dakika gol Alex de Souza. Tekrar tekrar izlediğimiz pozisyon Alex. Topu alarak
Christian, Gökhan. Kalabalık iki ceza sahası Fenerbahçeliler. Bir orta Alex, bir kafa ve gol! Gol!
Önüne doğru Miroslav Stoch, Alex ve gol! Fark ikiye iniyor.
Ujfalusi. Alex. Alex vuruyor! Alex, Alex, Alex! on beşinci dakika iki sıfır. otuz sekiz derbi yirmi bir.
Kullanınca bir kez daha topun gerisinde Alex, orta geldi. Seken top ve doğrudan ağlara gidiyor. Alex'in golü, Fenerbahçe beraberliği yakaladı Süper Kupa'da. Golü bir kez daha izleyelim. Alex vurdu. İşte Emre Çolak'a çarpıyor. Biraz daha falso alıyor. Bombe kazanıyor ve Muslera'nın üzerinden Galatasaray fileleri.